Herkese mutlu günler dilerim arkadaşlar. Ben Devrim Aktürk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Siirt'teyiz. Siirt'te tarihi bir mevkideyiz. Tarihi bir türbedeyiz. Burası Veysel Karani Türbesi. Aynı zamanda şu anda arkamda bulunan kısımsa Veysel Karani Camisi. Veysel Karani kendi döneminde önemli bir zat olmasıyla beraber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek için yollara düşmüş. Aynı zamanda büyük mücadeleler vermiş. Ve bununla beraber yine Peygamberimizin Hırkayı Şerifini aldığına dair rivayet mazhar olmuş kıymetli bir şahsiyet. Aynı zamanda Yemen'in Karen köyünde doğmuştur kendisi. Tarihi olarak tam olarak karıştırılsa da daha çok 555-560 yıllarında doğduğu, 659 yılında ise vefat ettiği bilinmektedir, bildirilmektedir. Tabi Veysel Karani Türbesi'ne ait birçok yerin olduğu söyleniyor ama ülkemizde ve hatta Güneydoğu'da daha çok Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da kapsayan kısmında en çok Veysel Karani Türbesi'nin burada, yani Siirt'te olduğuna inanılıyor ve her gün, her hafta, her ay yüzlerce insan bu ziyarete gelip dualar ediyor. Veysel Karani'ye rahmet diliyor ve kendilerine fatihalar okuyorlar. Bundan dolayı da önemli bir yer, önemli bir kısım. Şu kısımsa hemen avlu dediğimiz kısım, yani Veysel Karani Türbesi'nde, camisinde bulunan türbe kısmı. Orası da önemli bir yere sahip. Yine tarihi bir çeşme var. Tarihi bir çeşme olduğu söyleniyor. Burada insanlar hem abdest alıyor hem de sıcaktan korunmak için ellerini yüzlerini yıkıyorlar.
Sevgili arkadaşlar, burası da Veysel Karani Türbesi'ne yakın olan çarşı. Burada insanlar alışverişini yapıyor. Aynı zamanda hediyelik eşyalar alıyorlar. Buradan eşyalarla beraber evlerinde işte aksesuar vari ürünleri sunuyorlar. Bu da tabii ev ürünleri için güzel bir şey. İster istemez evde bu tip güzel şeyler olabiliyor. Ben de biraz da magnet alacağım. Magnet koleksiyonum var biliyorsunuz. O yüzden benim için de güzel bir hatıra olacak.
Hangisinde? Ver bakayım nasıl bir şeymiş.
Ben FETÖ'cüyüm, FETÖ'cü.